Dışarıda lapa lapa kar yağıyordu. Kardan adam ve kardan kadın sevinçten dans ediyordu. Melo da onları izliyordu. Yani aslında ben böyle olmasını hayal ediyordum. Ama ne kar vardı ne de kardan adam. Ben de oturmuş sıkıla sıkıla lollipop yalıyordum. O anda gözüme bir şey çarptı. Çam ağacı. Evet, çam ağacı kuracaktım. Kırmızı süs topları, sarı süs topları ve tatlış minik süs eşyaları. Hadi o zaman başlayabiliriz. Yılbaşı ağacım süper olmuştu ama bir şey eksikti. Dur gideyim bakayım. Gittim, geldim. Yıldızı buldum. Şimdi takmalıydım. Yıldızı taktım. İşte bu be. Olmuştu. Harikayım be. Bir dakika, bir dakika. Siz like attınız mı? Hemen atın. Tamamdır. Ağacım bitmişti. Çok yorulmuştum. Biraz uyuyacaktım. O anda Noel Baba her yıl olduğu gibi görevini yapmak için bir ağaç seçmişti. İşte o ağaç benim ağacımdı. Benim. Noel Baba geyiklerin çektiği kızağıyla yola çıkmıştı bile. Karların arasından evime doğru süzülüyordu. Evin yolunu bulmuştu bulmasına ama kızağı pek iyi süremiyordu. Hatta bir anda şlap duvara yapıştı. Bizim Noel Baba biraz sakardı ama bir şekilde eve girmeyi başardı. Sessizce evin içinde ilerledi. Yılbaşı ağacını arıyordu. Hatta tuvalete bile baktı ama bulamadı. Merdivenlerden sessiz sedasız aşağı indi ve o anda etrafına baktı. Ağacı fark etti. Ben o anda mışıl mışıl uyuyordum. Noel Baba ağaca yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. İçi hediye dolu bohçayı yere bıraktı. İçinden bayağı bir hediye çıkacağı benziyordu. Wow, bir sürü hediye. Hediyeleri teker teker yerlerine koymaya başlamıştı. Beni de kontrol etmeyi ihmal etmedi. Teker teker hepsini ağacın dibine yerleşti. Bir sürü hediye. Sonuncuyu da bıraktı. Görev tamamdı. Şimdi gidebilirdi. Aa! Noel Baba? İnanamıyorum ya. Gerçek misin sen? Sakalın falan var, şapkan da var. Kırmızı kırmızı kıyafetleri var. Ay göbeğim bile gerçek. İnanamıyorum Noel Baba. Benim ağacıma hediyeyi bırakmaya mı geldin? Ay çok seviyorum seni ben. İnanamıyorum gerçekten inandım. Ya inandım inandım bir şey yaptım ama arkadaşlarıma da inandırmam lazım. Evet, arkadaşlarıma da inandırmam lazım. Sen gerçek misin? Şapkan bile var. Ha.
Ho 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 ho. Ho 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 ho.
İnanamıyorum ya. Noel Baba evime geldi. Hediyeler getirmiş. Hem de bir sürü hediyeler. İnanamıyorum. Dış ses, dış ses koş.
Ho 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 ho. Dila gördün mü, gördün mü Noel Baba'yı gördün mü sen de?
Gördüm gördüm. Noel Baba bizim evimize geldi.
Bana şiş yaptı, sana da yaptı mı?
Bana da şşt yaptı.
Ve gitti, görüşürüz dedi.
Ay çok güzel.
Ay çok iyiydi.
Hem de ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Ağacımızın altına bir
Şaka mı? Aa, bu ağacı ne zaman kurdun sen?
Ay canım sıkılmıştı, kurdum, baksana şunlara.
Dila bir sürü hediye var.
Evet bir sürü hediye var. Dış ses, bu hediyeleri birlikte açalım mı?
Tamam açalım hadi.
Hadi açalım. İlk paketimize başlıyoruz. Paketimiz Woohoobox'ın yılbaşı paketi. Hazır mısın dış ses? Hemen açıyorum ve içinden bir sürü çok güzel şey çıkıyor.
Hazırım, aç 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 aç. Oo.
Ay bakar mısın?
O ne, o ne?
Kar küresi, hem de baksana Noel Babalı.
Aa tamam, çok güzel.
Hemen köşeye koydum. Burada not defteri var.
Başka ne var?
Mumluklar var yılbaşı konseptine uygun.
Oo çok güzel.
Yine yılbaşına göre çoraplarımız var.
Aa bu benim olabilir mi?
Tabii ki olur. Al.
Tamam, teşekkür ederim.
Hemen verdim. Çok güzel bir defterimiz var. Bunu da alabiliriz. Al, bunu da sana veriyorum. Burada da çok güzel stickerlarımız var. Ay bir tane kupa var galiba. Arkadaşlar kupaları ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz.
Bakayım, bakayım bir.
Bakar mısın? Noel Babası bile var. Çok güzel.
Aa çok güzelmiş.
İçinden kaşığı da çıktı. Bakar mısın?
Aa.
Ben bunu sıcak çikolata içmek istiyorum. Sıcak çikolatamı bununla içeceğim.
Bak kaşığının geçme yeri de var Dila.
Nasıl? Buradan mı geçiyor?
Aç bak, aynen.
Evet, buradan. Aa evet, çok güzel oldu.
Aa çok güzelmiş.
Bakalım içinden ne çıkıyor? Bir tane de çok güzel sabunumuz var. Böyle dediğim gibi stickerlar var. Çok güzel bir paket. Hemen öbürüne geçelim. Hangisiyle devam etsem? Şu güzel gözüküyor.
Dila onu aç, onu aç aynen.
Aynen, benim de gözüme bu kavuştu.
Aa, kare ne var içinde acaba?
Hemen bir dakika. Makasla hemen bu işi çözüyorum arkadaşlar. Hiç dayanamam çünkü. Aa içinden çok güzel bir şey çıktı.
Aa ne çıktı? Yoksa duvara mı yansıyor?
Kıracağım. Evet, aynen öyle.
Deneyebilir miyiz? Deneyebilir miyiz?
Bence kesinlikle hemen deneyelim. Işıklarımızı kapattık. Gece lambamızı denemeye hazırız. Hazır mısın?
Hadi deneyelim Dila.
Bak şimdi normalde bu böyle bir gece lambası oluyor ama kaldırıyorsun ve şöyle yaptığın zaman bak dönüyor.
Aç. Hani duvara yansıyordu? Aa!
Hatta bu şekilde de renkleri değişiyor. Bak üstüme bak.
Aa Dila üstü. Oo çok iyi.
Üstüme bak. Duvarlarda belli mi?
Aa duvarlar da belli.
Bir şey söyleyeceğim. Gece bununla yattığını düşünsene.
Dila diskotek gibi, hadi şarkı söyle.
Bence çok güzel. Diskotek. <laughs> Ben çok beğendim.
<laughs>
Hadi seç bir tanesini, onu açacağım.
Tamam şu büyük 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 en arkadaki, bak en arkadaki.
Bu mu? Ha bu. Ha tamam, bu o zaman.
Hayır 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 o değil ya Dila.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bekleyeceksin onu almak için.
Tamam aç aç, onu da merak ettim.
Önce bunu arkadaşlar. Hemen açıyorum.
Çok janjanlıymış.
Aa, çok can canlı ve şu çok tatlı bir kutu, baksanıza.
Aa! Tamam aç aç aç.
Yıldızlı yıldız yıldızlara bayılırım. Ay karpuzlu çok güzel arkadaşlar.
Aa! Dila silgi kutusu.
Şuna bakın. Silgi kutusu. Allah'ım gel gel yaklaş, görebiliyor musun?
Aa görüyorum görüyorum.
Makas falan var. Çok da silgi bunlar arkadaşlar.
Bunlar silgi mi gerçekten?
Emoji. Baksana böyle sebzeler.
Dila bunlar gerçekten silgi mi?
Flamingo. Silgi tabii ki. Baksana silgi, eraser yazıyor. Allah'ım şuna bakar mısın? Çok tatlı kalem tıraş.
Aa <laughs> domates gibi.
Ben iyi ki bunu açmışım. Bayıldım. Bu kutuyu kendime alıyorum tabii ki de. Çünkü çok sevdim. Hemen başkasıyla devam etmek istiyorum.
Tamam hadi.
Hey, hangisine?
Şunu aç şunu.
Hangisi istiyorsun?
Bak şu sarıyı aç.
Şu mu? Bunu mu istiyorsun?
Ay ya da arkadaki büyüğü aç.
Ya hadi ya. Aç dedin, açacağım.
Dila.
Söz dinliyorum ben. Dış ses öyle bir şey yok.
İyi tamam aç.
Bak hemen açıyorum. Bu benim çok beğendiğim bir şey. Dış ses şuna bak.
O ne?
Sen bilmezsin tabii. Arkadaşlar kızlar bilir, erkekler bilmez. Bu normalde ne biliyor musun?
Ne o Dila?
Bunun gerçek güllüsü yapılıyor ama güller solduğu için bunun yapayı yapılmış. Bu gülden ayıcık. Bak belli oluyor mu?
Hani anlaşılmıyor.
Bak. Nasıl ya? Bak şunlar gözleri. Bak burası böyle aşağısı ayakları falan.
Ha, tamam güzelmiş.
Ya of ya sadece ama çok güzel. Gülden ayıcık.
Güzel.
Çok beğendim.
Neyse onu bırak onu.
Tamam bunu da ya bırak bırak olur mu ya?
Başka. Başka aç.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Çorap görünce seviniyor, bilmem ne olunca sevinmiyor. Hemen şuna devam ediyorum. Pembe çünkü. Dedim.
Hadi aç, merak ediyorum artık ya.
Ay şunun güzelliğine Ne
Aa!
Bu ne Dila? Bu ne?
bak.
Ne işe yarıyor?
Bu ne biliyor musun? Notebook koymak için. Hem de içinde... Aa, içinden de çok güzel defterler çıktı.
Aa, defter çıktı.
Mermer desenli. Hangisi? Tam söyle hangisi istiyorsun? Ama büyü açmam.
Tamam şu bak üçgeni aç bakayım.
Hangisi? Bunu mu? Hadi üç.
Pizza var içinde, pizza.
Ne? Pizza mı? Arkadaşlar pizza değildir bence.
Yeriz.
Hemen açtım ya. Şansına senin ha. <laughs> Çıkar.
Ne var? Bana ver, bana ver güzelse.
Neyse tam sana vereceğim zaten. Pizza dilimi istiyorsun.
Tamam, ver.
Açamadım bir kere.
Ver, ver, ver.
<laughs> Arkadaş. İstiyor musun?
O ne ya?
Makyaj süngeri. Ay süngeri demiş, fırçası istiyor musun?
Aa, istemiyorum, bu ne ya?
Gel. Vereyim vereyim. Sana vereyim. Lütfen sana vereyim.
Hayır hayır, istemiyorum, istemiyorum.
Arkadaşlar çok güzel unicorn'u böyle nasıl böyle makyaj yapmak için.
Bir dakika Dila, gerçekten güzelmiş ha.
Belli oluyor mu içi?
Evet.
Aşırı güzel. Çok beğendim. Başka ne istiyorsun? Hadi şunu açayım mı? Köşelere gidelim biraz. Hiç köşeye gitmedik.
Aç aç.
Arkadaşlar.
Dila arkadaki büyüğü açacaktın hani.
Heh. En son açacağım onu. Sana inat en son. Ay, flamingoşlara bakar mısın?
Aa, ne ya?
Ledli ışık. Bak şuralara asılanlar var bak şunları. Görebiliyor musun?
Tamam görüyorum.
Burada assam mı acaba?
Ağacı asalım aynen.
Ama çok renkli olur ya. Bunu asmayacağım ağaca ama başka yerde kullanacağım bunu. Başka ne var?
Tamam.
Yine aynı gökkuşağı baksana, rainbow şeylere, ışık.
Başka ne var? Aa tamam, çok güzelmiş Dila.
LED'lere bu aralar bayılıyorum arkadaşlar. Bunlar çok zaten var. Hediyelik de aşırı güzel bir şey. Herkes çok seviyor. Hadi başka ne? Şunu açacağım. Şeker paketi çünkü.
Neymiş aç bakalım.
Nasıl? Ay kahve için.
Ne o, ne o?
Harry Potter sevenlere gelsin.
Aa ben seviyorum. Bir dakika bakayım şöyle bir.
Sana tamam. Kahveni koyarsın içersin. Beğendin mi?
Oo çok iyi.
Okula da götürebilirsin süt içmek için.
Tamam tamam, çok iyiymiş.
Al. Okula mı götüreceksin?
Kola içeceğim bununla.
<laughs> Arkadaşlar termosla kola iç.
<laughs>
Kola zararlı bir kere. Kola içmiyorsun sen ya, şey yapma.
Tamam. Aa, krem mi o, ne?
Tatlışlığa bak. Krem. Krem kutusu. Kalemlik kalemlik. Bakar mısın?
Aa, krem gibi yapmışlar ama.
Şöyle. Aynen böyle esprisi olmuş zaten.
Oo çok güzelmiş yalnız Dila.
Baksana ben de siyah bayağı beğendim. Çok güzel. Tamam hangisine devam edeyim? Söyle.
Bilmiyorum, hadi aç arkadakini aç artık ya.
Hadi buna mı? Bunu açacağım. Arkadakini açmayacağım ya. Arkadaki en son dedim. Ben buna bayılırım. Hem makyaj çantası olarak kullan ki ben makyaj çantası olarak kullanacağım.
Ne ya?
Hem de kalemlik olarak kullanabilirim. Şeffafa bayılıyorum.
Dila hep sana böyle hediyeler gelmiş ya.
Hep bana arkadaşlar, evet Woohoobox hep bana göndermiş. Bu arada aşağı link bırakıyorum. Siz de alabilirsiniz istediğinizi, beğendiğinizi. Açayım mı?
Aç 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 aç.
İstiyor musun? Açıyorum. Bir sesi kırmıyorum çünkü onlara uzanmak zor geldi.
Tamam.
Seni kırmayacağım. Hemen bunu da açıyor.
Tamam aç.
Aa, oldu mu bu şimdi?
Aa, bu kalem çıktı ya.
Ama bunları çok seviyorum. Hep kullanıyorum. Bu arada videolarda sürekli biliyorsun bunları kullanıyorum.
Hiç çıkma.
Bir şeyler hazırlarken aşırı güzel, kolay oluyor. Şöyle göster arkadaşlar.
Aynen.
Açamadım paketi ama biliyorsunuz bunu zaten.
Aynen böyle.
Bunu da köşeye bırakıyorum.
Tamam. Öbürüne bakalım.
Hangisini istiyorsun? Arkadakini mi?
Şu yeşil yeşil yeşil.
Şunu mu istiyorsun? Tamam, bunu istiyormuş.
Aha.
Arkadaşlar dış ses ne isterse onu açtık. Ben hediye açmakta ilk başta zarif davranıyordum arkadaşlar ama artık hiç zarif davranmıyorum çünkü çok güzel hediyeler.
Aa, ışık çok iyi.
Işıklara bayılıyorum ya. Çok güzel. Bundan bende ne var? Flamingo var, bulut var.
Evet.
Bir şey daha vardı sanki.
Evet. Onu da oraya koyalım.
Aşırı güzel.
Ağacın yanına koyalım bence.
Ağacın yanına ağaç ağaç mı olsun? Bu ne? Dur bakayım. Bunda da bir şey var. Aa, bu da ışık. Aynı.
Aa, kırdım Dila.
<laughs> Kırılmadı ya ama sadece pilleri düştü. Tamam, bu da böyle takılıyor.
Tamam. O da ağaç. Onu da o ağacın yanına koyalım.
Evet, bütün ağaçları arkadaşlar. Bir tane ağaç.
3 tane ağaç olsun.
Bir tanesi yetmiyor. 3 tane ağaç olsun diyor.
Dila bir şey söyleyeceğim.
En son paket. Ha söyle.
Milli piyango 3 tane milli piyango alacağım biliyor musun?
3 tane ne olacak?
3 tanesine 3 tane milli piyango çıksa.
<laughs> 3 kere çıkmıyordu ses. Bir kere çıkıyor. Bir de arkadaş 10 milyonmuş ya. Valla kime çıksa bizi bulsun.
10 milyon değil Dila, 100 milyon.
100 milyon mu?
Evet.
<laughs> 100 milyon kimse bizi bulsun arkadaşlar o zaman. Ah. Aa, çok tatlı. Bak şimdi bunları ne biliyor musun? Hani pazara, çakkala, bakkala gidiyorsun ya. Hemen bu çantayı atıyorsun koluna.
Tamam. Aa şey.
Bütün her şeyini. Bir de pozitif enerji diyor.
Poşetler 25 kuruş ondan mı?
Pozitif enerji. Bana gönderin arkadaşlar.
Bakayım.
Hem pozitif enerji gönderiyorsunuz hem like gönderiyorsunuz.
Tamam. Pozitif like gönderiyoruz.
Evet, sizleri çok seviyoruz. Bize de enerjinizi gönderin istiyoruz ve en son olarak bakayım. Ya bakar mısınız şunun tatlılığına?
Ne ya?
D harfi.
Aa!
Çapraz çanta. Dur takacağım şunu.
Dış ses! Dış ses! Ver!
Aa, dur ses. Evet. Çiçekli yalnız. Kullanacak mı?
Hayır istemedim. Tamam.
Vereyim vereyim sana vereyim.
Yok yok al.
Aa, <laughs> bayağı sattım şu anda.
Dila ben senden birkaç tane alacaklarım var.
Arkadaşlar. Tamam, alabilirsin, istediklerini alabilirsin ama gerçekten hediyelerim çok güzel. Ağacım da çok güzel. Ben gerçekten hediyelerime bayıldım. Aşağı dediğim gibi Woohoobox'ın linkini bırakıyorum. Bu ürünlerin hepsi Woohoobox'taydı. Sizler de edinebilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz Dila Kent. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kocaman da öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.